Merhabalar arkadaşlar, ben diş hekimi Ali Gec. Bugün sizlerle diş hekimliğinde uzmanlık ve uzmanlık alanlarını seçerken işte hangisine yönelelim, hangisine dikkat edelim? Yani bu konu üzerinde çok soru alıyoruz. Daha çok aldığımız sorular şu tarz oluyor. Yani hocam hangi uzmanlık alanında en iyi parayı kazanırız? İşte hangi uzmanlık alanının kazancı en iyi, özel sektörde en çok rağbet görüyor falan tarzı sorular çok oluyor. Yani şöyle arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. İyi paradan kastınız nedir mesela? Yani iyi para derken mesela 10-15 bin liraya mı kastediyorsunuz? Yoksa 20-30 bin, 40 bin, 50 bin liraya mı kastediyorsunuz? Yani o iyi paradan kasıt eğer 10-15 bin liraysa, yani bir uzman her türlü bu 10-15 bin lirayı kazanır. Yani o açıdan bir şeyiniz olmasın, yani bir şüpheniz olmasın. Her türlü bu para kazanılır. Yani nelere dikkat edin uzmanlık dalı seçerken? Sonuçta bu bölümlerin hepsinde, bütün uzmanlık alanlarında siz stajlarınızı yapıyorsunuz. Bu stajları yaparken mesela oradaki işte asistanların asistanlık sürecinde yaşadıklarını değerlendirebilirsiniz. Siz kendiniz o stajlarda iş yaparken mesela yaptığınız işlerden keyif alıyor musunuz? Yani en önemli alan bence bu. Yani en sevdiğiniz bölüm hangisi oldu mesela? Yani onları eğer değerlendirirseniz, o sevdiğiniz bölümlere yönelirseniz zaten siz severek yaptığınız bir işte başarısız olma şansınız yok. Şimdi özel sektörde şöyle, yani getiri kısmına bakacaksanız, ya özel sektörde getiri birazcık girişimciliğe bağlı. Yani mesela diyelim siz ortodontist oldunuz. Ortodontinin getirisi iyi. Ama siz gittiniz mesela başka birinin kliniğinde işte yüzdelikle çalışmaya başladınız. Sonuç olarak siz o hekimden daha fazla para kazanamazsınız yani o klinik sahibinden. Yani mesela Hatay için size örnek vereyim. Örnek veriyorum, Hatay'ın en büyük diş kliniği bir pratisyen diş hekiminin. Yani adam uzman değil ama yanında ortodontist de çalışıyor, çene cerrahı da çalışıyor, işte 4-5 tane pratisyen hekim de çalışıyor. Yani böyle bir klinik sahibi mesela örnek veriyorum, ortodontistinden de daha fazla para kazanır, işte çene cerrahından da daha fazla para kazanır. Bütün bölüm uzmanlarından daha fazla parayı kazanabilir. Yani eğer sırf para getirisi için uzmanlığa yöneliyorsanız yani böyle bir şeye gerek yok. Yani çok iyi para kazanmak için uzman olmanıza gerek yok. Yani yatırım yaparak da iyi para kazanabilirsiniz. Yani sizin şeyde bu bölümü seçerken, bir uzmanlık alanı seçerken dikkat etmeniz gereken şey: ben hangi bölümde en fazla keyfi aldım, ben hangi bölümde en fazla haz alarak çalıştım, yani mutlu oldum.
Bunu değerlendirdiğiniz zaman zaten siz mutlu olarak yaptığınız bir işte illaki başarılı olursunuz zaten. Yani o başarı kısmı size parayı da getirir. O yüzden buna biraz dikkat edin. Yani şöyle bir durum var. Yani örnek veriyorum, tel tedavisini işte daha çok uzmanlar yapıyor. Yani pratisyen diş hekimleri yapmadığı için mesela yönlendirme oluyor işte. Bir kliniğe, pratisyen bir diş hekiminin kliniğine tel tedavisi için birisi geldiği zaman ne yapılıyor? İşte ortodontiste git deniliyor. Veya pedodontide mesela şöyle bir durum var. Yani çocuklar mesela işte ağlıyor, sızlıyor, ağzımı açmam diyor, koltukta durmuyor, oturmuyor. Ne oluyor? Çocuk geldiği zaman daha çok işte pedodontistlere yönlendiriliyor. Ya o yüzden mesela özel sektörde daha çok oraya gidip çocukları mesela yönlendirme oluyor. Ama şimdi şöyle de bir durum var. Yani mesela bir basit bir dolgu yapılacaksa bir restoratif diş tedavisi uzmanına yönlendirme ihtiyacı olmuyor. Yani eğer bunları değerlendirecekseniz yani bu şekilde bir şey var. Yani mesela ortodontinin daha çok işte ne bileyim pedodontide yine daha çok tercih ediliyor. Çene cerrahları mesela daha çok tercih edilebiliyor. Böyle yönlendirme yapılabiliyor. Yani birçok işte pratisyen diş hekimi implant veya 20 yaş dişi ameliyatı yapmıyor mesela. Uzmana yönlendiriyor. Yani o açıdan bunların biraz daha önceliği olabilir. Ama dediğim gibi hani bütün bölümlerde iyi paralar kazanmak mümkün. Yani kazanç kısmına çok takılmayın. Sevdiğiniz bölüme yönelin. İlla ki iyi paralar kazanırsınız. Yani bir uzman olup iyi para kazanmayan bir hekim olacağını çok düşünmüyorum. O birazcık artık kişisel başarısızlık olur. Arkadaşlar şöyle, sizin de eğer merak ettiğiniz sorularınız varsa videonun altına yorum olarak paylaşabilirsiniz. Elimizden geldiğince sorulara cevap niteliğinde videolar çekiyoruz veya yorumlara direkt cevap veriyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.